Merhaba. Bugün yirmi beş Mart iki bin on dört günlerden Salı. Bugünkü mesaime İstanbul Adalet Sarayı'nda başladım. İstanbul on ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'nde ben müşteki olarak, şikayetçi olarak bulundum. Mustafa Şükrü Demirkanlı ise çoğu zaman olduğu gibi sanık olarak bulundu. Ve onun vekili avukat Reyhan Kayışlı da adeta sanık psikozunda duruşmaya katıldı. Ve yine döküldüler. Yargıcın duruşmanın seyrine yönelik inisiyatif kullanımı ciddi düzeyde, önemli düzeyde olmasaydı, yani neredeyse mahalle kavgası eden insanlar gibi bir tehlikeli sulara sürüklenecektik. Neyse ki yargıcın inisiyatif kullanımı olumlu olduğundan ve benim de hukuk bilgimin yoğun ve nitelikli olduğundan dolayı duruşma benim istediğim yönde sonuçlandı. Zaten İstanbul Barosu avukatlarından Reyhan Kayışlı hukuku öğrenmemek için büyük bir çaba harcıyor. Ama ben öğreteceğim kendisine. Meslektaşımızın şikayeti üzerine sanık on bir ay yirmi gün hapis cezası almıştır diyor. E kardeşim sana ne? Ben birini öldürebilirim, müebbet alırım, ağırlaştırılmış müebbet alırım. Ama senle çıktığımız hukuk maçında onun etkisi hemen hemen hiç olmaz. Ancak bir kanaat oluşturur. Yargıcı bu kadar etkilemenin bir anlamı var mı? Bence yok. Zaten başaramayacaksınız. Çünkü büyük olasılıkla olağanüstü bir durum olmazsa dokuz Nisan'da, yani on beş gün sonra attığı yargıç büyük olasılıkla Mustafa Şükrü Demirkanlı mahkum olacak. Ama katır doğurursa mahkum olmayabilir. Mahkum olduğu gün ya da çok kısa zaman sonra on ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'ne mahkum olursa Mustafa Şükrü Demirkanlı, hangi koşulda mahkum olursa olsun iki yüz bin T L'lik dava açmayı düşünüyorum. Yandı gülüm keten helva. Bu arada bugün İstanbul Adalet Sarayı'ndan geldikten sonra iş yerime Beş tane birden postacı geldi. Onlara çay ısmarladım. Zorla, içmek istemiyorlardı. Yani abi masraf olmasın gibi. Ne demek dedim, yemem öyle, yiyebilirsiniz. Ömer Faruk Kuran beni şikayet etmişti. Yalana dayalı biçimde. Hem Ömer Faruk Kuran hem de onun avukatı Eyüp Fırat Kuyurtay dilekçe bile yazmasını bilmiyorlar. Yargıç Hasan Basri Zamanis kibar bir dille, hukuki bir dille yazmış. Hilmi Bulunmaz'ı dava ediyorsunuz ama birader, şikayet ediyorsunuz ama kamu davası açamayız. Kovuşturma yer olmadığına dair karar verdim demiş kibar bir dille. Bence demiş. Yani anlamıyorsunuz dilekçe yazmaktan demiş. Bu bence tabii. Daha dilekçe yazmasını bilmeyen avukatları üzerime salarak linç kampanyası ana sponsorları bana karşı hukuki mücadele vermek istiyorlar. Olabilir mi? Asla ve kesinlikle olamaz. Mümkün değil. Çünkü haklı olan insan hakkı bildiği gibi, halkı bildiği gibi hukuku da bilir. bin yüz kişi değil, on bir milyon insan olsa yine ters çevirir. bin yüz kişilik entelektüel ve hukuksal linç kampanyası sürecinde kaldığım yalnızlıktan üzülmüyorum. Yalnızım, tek başımayım ve çok rahat mücadele veriyorum. Hiç olmazsa buradan yengiyle çıktığım zaman nasıl ki devlet tiyatroları reklam kulelerini tek başıma savunmaya başladımsa ve birkaç kişinin, Coşkun Büktel ve Feridun Çetinkaya'nın desteği dışında hiç kimsenin desteğinin bulunmamasına karşın tek başıma mücadeleyi sürdürüp başarılı olma sürecine girdimse, bin yüz kişilik linç kampanyası sürecindeki hukuksal saldırılara karşı da tek başıma göğüs gerebilecek denli yiğit bir donanımım var. Bunlar kimsenin kuşkusu olmasın. Bu arada belleğim beni yanıltmıyorsa iki kez kovuşturma yer olmadığına dair karar aldı Ömer Faruk Kuran. Bana açtığı davadan ben beraat ettim. İstanbul dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bana karşı açtığı dava Yargıtay'da. Bütün bunları topladığım zaman en kısa zamanda yakında Almanya, Fransa, İsviçre ve İtalya'ya gidiyorum. dokuz Nisan'da döneceğim. Bu arada düşünemedim bugünkü duruşmada. dokuz Nisan dedi yargıç, ben onu otuz Nisan anladım. İnsan yorgunluktan bazı şeyleri yanlış anlayabiliyor. Sonra duruşma tutanağına baktım, otuz Nisan değil dokuz Nisan'mış. Bu arada benim de yanlış yapabileceğimi gündeme getirmiş olayım. Oysa ben dokuz Nisan'da saat dokuz otuzdaki duruşmaya katılamayacağım. Neden katılamayacağım? Çünkü o gün akşam geleceğim.
Ama geldiğimde büyük olasılıkla olağanüstü bir durum olmazsa bir mahkumiyetle karşı karşıya kalacağım. Ona göre bir durum değerlendirmesi yapacağım. Bu arada İtalya'dan döner dönmez de Ömer Faruk Kuran'a iki yüz bin T L'lik dava açmayı düşünüyorum. Tazminat davası. Yakında, çok yakında, pek yakında ya yurt dışı gezisi öncesi ya yurt dışı gezisi sonrası bu dava mutlaka açılacak. Ondan sonra sıradakiler gelecek. Şimdiye kadar Ömer Faruk Kuran'a manevi tazminat davası açmamamın nedeni zamansızlıktı, yurt dışı gezileriydi, işlerimin yoğunluğuydu, tiyatrodaki sergi açılışları, buradaki resim çalışmaları, şiir çalışmaları vesaire vesaire vesaireydi. Yakında, çok yakında, pek yakında bin yüz kişiye teker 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 dava açacağım. Bugün yirmi beş Mart iki bin on dört günlerden salı, iyi akşamlar.